Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar diyeceksiniz ki abla P K X D'ye neden girmedin? Niye P K X D şey yok? Arkadaşlar ben her ay bir tane farklı oyun deneyeceğim. Ee, deneme videoları atacağım. Bugün ilk oyunumuz İyi Pizza Güzel Pizza. Ee, uzun zamandır video gelmiyordu ve derslerden dolayı yani bayağı uzun zaman olmamıştı herhalde, birkaç hafta oldu, bir iki hafta falan oldu. O yüzden çok özür dilerim, bu videoda telafi olarak olacak. O zaman başlayalım. Şimdi gün bir, bölüm bir, on altıncı gün. Manşet: ev adam ayıları pizzayla besledi. Hayvanat bahçesi görevlileri adamı kapı dışarı etti ama pizzalara el koymadı. Neyse, bunları boş verin arkadaşlar. Bunlar basit şeyler anlatıyor. Evet, şimdi bakalım ilk müşterimiz gelsin. Bir çocuk geldi. O çocuk haklı bir o çocuk haklı. Bir süpleme pizzanın tadı domates sosuyla çıkar. Yalnız ben etleri diğer her şeyden ayrı tutmaya bayılırım. Ak- aklına bulunsun iki dilim. Ya bu sanırım etlerden bir şey istiyor da. Mariana peynirli pizza, bir tane sucukla sos yarısına ban. Ee, ee, ee. Ama aşkocum ya, bu kadar isteme, bu ne? Yarısına domates sosu, peynirli sucuklar, soslar diye. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle koyalım. Çok az koymaya dikkat ediyorum. Bakacağım, yarısına domates sosu, peynirli sucuklar ve sos. Ay, sucuklar, soslar diğerisi. Evet, sucuklar. Şöyle sucuk, sosisler. Evet, şimdi öbürüne bakalım. Diğerisine domates, peynirli mantarlar, zeytinler, soğanlar, mantarlar, zeytinler, soğanlar, soğanlar ve dolma biberler iki dilim. Bu biraz fazla malzemeli bir pizza istedi. Ve aşırı az düştü sabır şeysi, bakar mısınız? Bu arada bu oyunu size öneririm. Benim denememi istediğiniz oyunlar varsa yazabilirsiniz. Ben çünkü oyunları deneyeceğim. Aa, iki dilime böl demişti. İki dilime bölemedim. Neyse, boş ver. Evet, ikinci müşterim. Acele et fırıncı. İki soğanlı pizza. Ayrıca çok pişmiş olurlarsa sevinirim. Tamam. Evet, soğanlı dedi. Soğanlı mı dedi? Ay, soğanlı mı dedi? Arkadaşlar bu oyun çok sabır gerektiriyor. Yani ben şimdi size bir şey göstereceğim. Şunu şurada bir alayım.
Çok acele ediyoruz vallahi. Nerede ya? Ha, bakın bir sürü bölüm var ama en çok ben neye gelmek istiyorum biliyor musunuz? Şu Zarena gizemine. Bu beşinci bölümde sanırım. Yani Zarena gizemi çok eğlenceli. Ee, bu da çok eğlenceli, bu da çok eğlenceli. Kutsal sosları en azından geçeyim diyorum ama şu anlık ben caddemin karşısındaki rakipteyim. Umarım hemen biter. Evet, gerçekten aşırı hızlı oluyorum şu anda. Evet. Bu arada nasılsınız arkadaşlar? Okulunuz nasıl gidiyor? Sınavlarınız nasıl gidiyor? Abi sınav haftası bitti de. Siz bana aldırmayın ya. Ben böyle garip garip sorular soruyorum bazen arkadaşlar. Ama nasılsınız? İyi misiniz? Yani ne yapıyorsunuz bu aralar? Benim videolarımı izliyor musunuz? Keyif alıyor musunuz? Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben zaten her zaman yorumlara bakıyorum. Bu yüzden anında kalp atarım yani. Bu video biraz sohbet amaçlı da olabilir. Hem pizza yapacağız hem de sohbet edeceğiz. Sesimin kusuruna bakmayın arkadaşlar. Biraz hastayım. Evet abicim. Ah kahretsin, birkaç liram eksik. Yine de bana bir pizza verebilir misin? Evet, teşekkür ederim. Sucuklu lütfen. Parası eksik, bir de sucuklu istiyor. Yani bu kadar edepsiz insan olamaz ya. Paran eksik, bari ne verirsem kabul et yani arkadaşlar. Ben böyle insanlara gıcık oluyorum. Tabii şu adam vardı ya arkadaşlar, her zaman geliyordu. İşte o adam hariç bunlara gıcık oluyorum yani. Ve bir dahakine vermeyeceğim. Ama şu anlık bir vereyim bakın. Videoda olduğum için şanslısın. Bir de onayladım diyor ya. Para vermedi ki. Neyse, dolma biberli ve sosisli pizza ama sosisli olsun. Arkadaşlar bakın. Ben e, sağır değilsem güzel okuyorum. Dolma, biberli ve sosisli pizza. Buralara kadar iyi. Ama sosissiz olsun. Ya arkadaş. Burada ne yazıyor? Sosisli pizza, tamam mı? Sosis yazıyor burada. Sosis. Bak sosis. Sosis. Niye sosissiz olsun diyorsun abi? Çıldırtma beni. Allah Allah. Yine sinirlenmemek için kendimi zor tutuyorum bazen ama. Siz de benim dediğime hak veriyorsanız şuradan videoyu beğenebilir misiniz arkadaşlar? <gasps> A- Az önce yanlışlıkla fırına attım ve şimdi ben geri bunu buraya nasıl koyacağım? Neyse, yarısında dolma biber varmış gibi göründü. Boş verin. Al. Daha koysaydım daha iyi olurdu biliyor musun? Neyse. Bana yarı zeytinli yarı soğanlı çeyreklerini ayır adamım. İki kere fırına gidecek. Yarı zeytinli yarı soğanlı yapacağız zaten bu şey. Şöyle. Umarım pesto sosu açarız. Ben pesto sosunu çok istiyorum arkadaşlar. Yarı zeytinli yarı soğanlı. Bugün bir bitsin, bakacağız neleri açacağız. Şöyle biraz az koyuyorum. Şuralara bir bakalım bakalım nereye açmışız. İyi, ben de daha bunlar açılmadı değil mi arkadaşlar? Çok garibanım ya. Oyunu yarısına kadar oyunum, yani benim eski hesabım kutsal asosların bitirmek üzereydi. Üçüncü bölüme geçmek üzereydim. Fakat ben oyunu sildim arkadaşlar. Niye sildim bilmiyorum. Sanırım hileli indirmek için sildim ama kendi emeklerim her zaman daha iyidir yani. Ha, selam, sen kilitleri yakın zamanlara değiştirmenin. Ne? Çok yakın. Neyse biz kilit tamiri yaparız. Evet bakalım gün bitti. Tamam tamam. Ya arkadaşlar reklam çıktı. Neyse reklamı geçip geleyim ben. Evet geçtim, yükseltmediler. Tamirat hemen kilit tamirat. Ee, hiç tutamam vallahi şu an. Malzemeler ya. Daha hiçbir şey gelmemiş arkadaşlar. Tamam anladık. Alamıyorum zaten arkadaşlar, baksanıza. Neyse arkadaşlar sonraki güne geçelim. Şu an herkes ağlıyor. Abla P K X'e girdim. Arkadaşlar merak etmeyin, P K X'yi unutmadım ve biraz P K X hakkında konuşacağım. E, bebek faiz kaldım bu arada arkadaşlar. Çok tatlı, çok güzel. İşler yoluna gidiyor bu senin için, tamam. Aa elli lira verdi arkadaşlar. O çocuk abla... Yani arkadaşlar. Böyle bir hikaye yazmana gerek yok bak. Altını çize çize söylüyorum, yok. Rengini değiştirelim bu arada. Böyle boyutunu fazla yapıp. Yok. Yani o kadar diyeceğim yakında artık. Ay kapatamadım. Kapatamıyorum. Heh. Ne diyor şimdi o çocuğun adam ne? Ne ipucu bir pizza domates peynir sucuğu ve soslar.
Tamam arkadaşlar, yaparız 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 yaparız. Evet. Tamam, ne diyor? Domates sos, peynirli sucuklar ve sosisler. Bunu bir müşteri daha istemişti yani, öyle hatırlıyorum. Az koyuyorum arkadaşlar çünkü param bitiyor. Diğerisinde domates, peynir, mantarlar, zeytinler, soğanlar, dolma biber. Biber. Arkadaşlar burada arkadan ses geliyorsa aşırı özür dilerim sizden. Zaten YouTube'un ilk başlangıçlarında böyle sesler olacak. Bir de şundan biraz konuşmak istiyorum arkadaşlar. Ee, ilk başlangıç demişken. Ben daha okuldayken arkadaşlar, yani sabah okula gitmeden önce baktım ve yüz yetmiş aboneydim arkadaşlar ve okuldan çıktım. Ee, okuldan çıktım, baktım ve yüz altmış dokuz aboneydim. Arkadaşlar şimdi abonelikten çıkanlara saygım çok fazla. Yani abonelikten çıkabilirsiniz, kanalımı sevmeyebilirsiniz. Fakat şu var, kanalımı daha önceden sevmediyseniz eğer e, abone hiç olmayın. Çünkü ben gerçekten birilerinin benim kanalımdan abonelikten çıkınca aşırı üzülüyorum. Bu herkes de yaşanmıştır zaten. Başlarda abonelikten çıkmışlardır. Benim eski kanallarımda da öyleydi. Roblox kapanmadan önce arkadaşlar Roblox kanalım vardı benim. E, ondan önce Toca Life kanalım vardı ve az izlenme alıyordu yani. Az izlendiği için ben artık çok video çekmemeye başladım ve P K X D kanalı açtım. Bu şu anda iyi gidiyorum ve en büyük hayalim tabii bir bin olmak. Ee, yani inşallah bir bin oluruz. Yani bir bin olunca hedefim beş bin olmak. Olursak çok güzel olmaz mıydı arkadaşlar? Düşünsenize biz beş bin abone olmuşuz. Ben kreatör olmuşum. Çok güzel olurdu. Bir de arkadaşlar düz ekmek istiyor. Bu yüzden düz ekmek yapıyorum. Şu anda seven veya sevmeyen diye bir şey yapmıyorum. Seven de olabilir, sevmeyen de olabilir. Ama saygı çok önemlidir yani. Neyse ben şurada size büyük bir kalp çiziyorum. Umarım görünüyordur arkadaşlar. Görünmezse çok kötü olur. Böyle size bir kalp çizdim. Bu kalp, bu kalp benim için çok değerli. F on için yıldızlı pek iyi. Diğer her şey fazla orta. Ne diyor ya? Neyse arkadaşlar. Ay arkadaşlar tipine bakın. Çok tatlı.
Deluxe pizza istiyorum. Ee, bir zeytin de Supreme aynı şey. İçinde sucuk, sos, soğan, zeytin, mantarya gidelim. Bu çıkmıştır arkadaşlar. Bakayım Supreme, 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 Supreme. Yok, Supreme yok arkadaşlar. Ama herhalde bundan sonra çıkar. Bakalım şimdi ne istiyor. Sucuk, sosis, soğan, dolma biber. Sosis, soğan, dolma biber. Benim bu malzemenin içine en sevdiğim dolma biber. Zeytin, mantar. Zeytin, mantar. Bir tek patlıcan yok. Patlıcan da az kalmış zaten. Şu an neden bunu vermiyorsun diyeceksiniz arkadaşlar. Param azalmasını istemiyorum. Çünkü yeni bir oyuncu olarak bunları şu anlık vermeyeceğim. Eğer biraz daha prolaşırsam bu oyun. A e, abla. Abla sen ne istedin? Ben sana ne yaptım? Ben sana yaptım ya. E doğru yapmışım abla. E bana niye şey yapıyorsun yani? Doğru yapmışım ya. Neyse arkadaşlar. Delirmemek için kendimi zor tutuyorum, evet. Neyse. Şu yeni malzememizi o kadar duyayım merakımdan patlayacağım. Tamam, sen zaten patlıcanlı şey istiyorsun. Anladım onu ben. Ve şöyle bir video gelecek arkadaşlar. İyi pizza güzel pizzada en hızlı pizza yapan kazanır. Yani bunu arkadaşımla yapacağım arkadaşlar. Arkadaşımla oynayacak ve en hızlı pizza yapan kazanır olacak arkadaşlar. Wait. Way. Mükemmel değil fakat bu sorun değil. Niye? Bak işte arkadaşlar bu ya. Büyük planlar dost Mehmet Ali dostu değil mi? Evet. Gönlünden ne koparsa senin dükkanın bir numara olacak. Güven bana dostum. Bakın dükkanında görmekten en mutlu olduğum kişi. Bu yani. O kadar güzel bir kişi ki. Ve arkadaşlar şöyle biliyorum. Yanlış biliyorsam lütfen söyleyin. Sanırım bu adam oyunun sonunda bize iyilik yapacak. Onun, o yüzden vermiyorum tabii. Normalde de veririm de adama. Yani öyle bir şey yapacaksa bilenler varsa söylesin. Ben bu çok oyunun hakkında çok bir bilgim yok. O yüzden tam olarak bilmiyorum. Bilenler varsa söylesin, ona göre bu adama müdo şeyler vereceğim.
Evet. Şöyle double bir pizza. Al. Teşekkür ederim. Git bakalım. Evet arkadaşlar, ikinci günümüz ise bitti. Ve aslında burada birazdan videoyu sona erdireceğim. Fakat şimdi bir şeye bakmak istiyorum. E, o yüzden şu anlık sona erdirmedim. Ama bu ikinci bölümün sonunda zaten ben sona erecek video. Şu an neden böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum. Siz bana aldırmayın. Bunu yokmuş gibi düşünün yani şu an. Ay koyamadım, çıldıracağım. Çıldıracağım ya. Ay bu çok rahatlatıcı değil mi arkadaşlar? Bu oyunu indirin bence, çok güzelmiş. Ay çok güzelmiş. Oo arkadaşlar. Şu an videomun yarısı boşa gitti biliyorum ama boş verin, buraları yok sayın çünkü e, öyle yani, yok sayın buraları. Arkadaşlar şunu da yapayım bitiyor ya. Hadi şunu da yapayım bitiyor, az kaldı. Ay çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet. Neyse reklamımızı geçelim ve bakalım düşündüğüm pesto sosları bilmem neleri gelmiş mi? Çok heyecanlı. Gelmemiş. Hiç heyecan değilim çünkü gelmemiş. Bakar mısınız ya? Neyse arkadaşlar, artık burada videomuzu kapattığımızı zaten söylemiştim. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma videoma abone olmayı unutmayın. Hepinizi böyle kocaman kalp yolluyorum. Hatta kalbimi çizeyim. Kocaman kalp yolluyorum. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.